Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Nusaybin'den, Mardin Nusaybin'den devam ediyor efendim. Bölgede emlak sektörü, gayrimenkul sektörü deyince akla gelen ilk isimlerden birini ziyaret ettik. Siz değerli izleyicilerimiz için diyoruz ve Abdurrahman Bey'i dinliyoruz efendim. Buyurun izliyoruz.
Ee, yaklaşık beş yıldır bu işi yapıyoruz. Ee, ortağım da on senelik bu işi yapıyor. Ee, bu sene ortağımla beraber Kemal Bey'le e, bu işe atandık.
Birazdan Kemal Bey'i de tanıyacağım. Aynı zamanda burada iki tane faaliyetiniz var. Ee, bir tanesi kömür, diğeri de e, emlak. Emlaktan tabii ki bahsedeceğiz ama kömür hakkında da biraz bilgi alacağız. Onu Kemal Bey'den alacağız ama gayrimenkul sektörü deyince burada bölgede özellikle yatırımcılar, e, yani Nusaybin'e yatırım yapacak olan kişi nasıl bir bölgeyi yatırım yapacak? Yazın, kışın, bölgede ne var ne yok biraz sizlerden tanıyalım.
Ya şimdi Nusaybin gelişmekte olduğu için e, özellikle şu an e, TOKİ bölgesinde yatırım yapmalarını tercih ediyoruz. Şu an fiyatlar da baya düşük. E, bundan bir beş altı ay sonra fiyatlar baya yükselecek. Yani şu an yatırım yapmalarını e, tercih ediyoruz. E, ondan sonra sekiz Mart bölgesi. Orada yeni binalar oluyor. Orada da güzel yatırımlar oluyor şu an. E, orayı da tercih ediyoruz.
Peki yazın, kışın burada nasıl geçer? Ee, kışlar çok çetin mi geçer? Yazlar çok sıcak mı geçer? Ama buranın sıcağı da ayrı bir güzeldir. Mardin e, apayrı bir güzel zaten ama biraz bölgeyi de sizlerden dinleyelim. Bölgenin e, yapılarını sizlerden dinleyelim. Şu anda da izleyicilerimiz ekranda görüyor. E, bölgedeki evler konsept evler aslında.
Ya şu an buranın yazı tabii sıcak geçiyor. Kışları da bizim sayemizde sıcak geçiyor. Kömür <laughs> sattığımız için.
Özellikle bu TOKİ evlerinden bahsettiniz az önce. E, yatırımcılarımız için evler hakkında biraz daha bilgiler almak istiyoruz. E, nasıl projelendirilmiş evler, kaç kişilik aileler için uygun, e, evlerin özelliği neler, izolasyon anlamında e, ne gibi çeşitlilik var? Bu anlamda da sizlerden bilgi alalım.
Tabii. Ee, şimdi bu TOKİ daireleri hepsi sistemli, e, standart yapılmış. iki artı bir bloklar var mesela. Sağda iki artı bir, üç artı birler aynı şekilde hep standart. E, dört artı bir daireler var. E, ısı yalıtım var e, dairelerde, perde beton var. Yani her şeyi iki bin on dokuz e, şeyine göre yapılmış.
Şimdi özellikle Nusaybin bölgesi Mardin bölgesine gerçekten gelişmekte olan ve tam da e, yatırımcıların ilgi odağı olan bir bölge. Bu anlamda da e, yatırımcılara ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Ee, şimdi yatırımcılara e, özellikle TOKİ bölgesini tercih ediyoruz.
Neden özellikle TOKİ bölgesi?
Ya şimdi TOKİ daireleri hem sıfır olduğu için hem de mesela her daireye e, şey her bireye en az üç daire düşmüş. Bu yüzden uygun fiyatlardan satılıyor. Mesela bazılarına on daire, on beş daire verilmiş. O yüzden hepsi uygun fiyatta. Tabii zaman geçtikçe fiyatları ilerliyor. Yani ne kadar erken alsalar, yatırımcılara sesleniyorum burada. Ne kadar erken alsalar o kadar daha iyi.
Peki krediye uygun mu evler?
Krediye şu an uygun değil. Tapuları e, hazır değil. E, tapuları bu sene çıkacak. E, birkaç tane etapların tapuları hazır. Bunları toplu şekilde hepsini aktaracaklar millete. E, Çevre İl Müdürlüğü tapu yerine bir tane evrak vermiş. Tapu görevi görüyor tabii bu da. Yani bunun satışını yapabiliyor. Çevre İl Müdürlüğü bunun onayını verdi. Yani bunun üzerinden resmi bir şekilde biz teminatlarını hazırlıyoruz. E, faturasını da kesiyoruz. Bunları notere götürüp faturasını tasdikliyoruz. E, herhangi bir sorun çıkmaması için. E, ondan sonra
Alıcısına, yatırımcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz o, o zaman. E, peki şunu sormak istiyorum sizlere. Şimdi geçmişten günümüze bir yol kat ederek buralara gelmişsiniz. E, ileriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz neler? Bir de hakim olduğunuz bölgeler e, tam olarak nereler? Sadece TOKİ bölgesi mi?
hayır, sadece TOKİ bölgesi değil, Nusaybin geneli, Mardin geneli. Çünkü biz sadece emlak sektöründe çalışmıyoruz. E, biz e, kömür bayiliğini de yapıyoruz. Kömür sektöründe de çalışıyoruz. Yani bütün bölgeye biz hakimiz şu an.
O zaman kömür hakkında da biraz bilgi almak istiyoruz biz bölgede. Bunun için de Kemal Bey'i mi dinleyeceğiz?
Kömür için Kemal Bey. Aynen.
Şu an Mardin bölgesinde sadece Nusaybin e, dışında bütün her yere doğal gaz gelmiş ama sadece Nusaybin'e doğal gaz gelmediği için biz e, e, Nusayb Mardin bölge bayiliği yapıyoruz. İthal kömür bayiliği yapıyoruz şu an. E, bu sene beş bin tona yakın biz ithal kömür e, dağıtımı yaptık.
İthal kömürle yerli kömür arasındaki farkı nedir?
Tabii şimdi e, ithal kömür e, yedi bin sekiz yüz kaloriden oluşuyor ama Şırnak'tan gelen kömür üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz e, kalorisi falan mevcut olduğu için bir de hava kirliliğinden dolayı biz ithal kömür şeyine daha başvuruyoruz.
Bu anlamda ithal kömür daha mı e, daha mı iyi?
Tabii ki şimdi ithal kömür hem e, hava kirliliğinden dolayı iyi hem kaloriden dolayı daha iyidir. Genellikle ithal kömür kullanıyoruz Nusaybin.
Peki e, sadece Nusaybin'e mi hakimsiniz kömür konusunda?
Sadece Nusaybin değil, Nusaybin bir de ilçelerindeki Midyat gibi Mardin bölgesindeki bütün ilçelere dağıtımı gerçekleştiriyoruz Seyitoğlu olarak.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, aynı zamanda Star T V'ye ve tüm Mardin'e buradan neler söylemek istersiniz?
Sadece kış sezonunda e, Seyitoğlu Emlak'tan ve Emlak Danışmanı'nda ithal kömür bayiliğinden e, tercihimiz e, ithal kömür alanı altı aydan yetmiş iki aya kadar sıfır faizden e, kredi kartına taksitlendirme yapıyoruz. Isınmayana da elektrikli battaniye hediye ediyoruz.
Isınmayana da elektrikli battaniye bizden diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Abdurrahman ve Kemal Bey'i dinledik efendim. Gerek gayrimenkul sektöründe gerekse kömür e, anlamında gerçekten bölgeye verdiği hizmetleri bizzat kendisinden, kendilerinden dinledik. Yolculuğumuza hız kesmeden devam edeceğiz. Nereden mi? Sürpriz olsun diyoruz. Buyurun izliyoruz.